Bugün dükkana gireyim dedim. Burada efsanevi star hediyesi vardı. Açtım. Ne çıktı siz tahmin edin. Çok ama çok istediğim efsanevi karakter. Tahmin edin. Videoyu durdurup yorumlara yazın lütfen. Gösteriyorum. 3, 2, 1. Ve Cordelius. Bu karakteri hep istiyordum. Ama ben hayatımda hiç bu karakteri almamıştım. Ve hileli de değil bu. Hileli olsaydı 1000 elmas falan olacak. Ama video çıkı... Ya konuşamadım. Heyecandan konuşamıyorum ya. Video dışında çıktı Cordelius. Çok... Allah'ım şükürler olsun. Neyse. Bir iki tur atalım. Yani atayım da videoyu kapatacağım arkadaşlar. Açalım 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 açalım. Açalım derken alalım yükleri. Oha. Direkt iki takım kaldı ya. İnternetim birazcık kötü çekiyor. Şuradan sızabilirim belki. Neyse birazcık uzak olsa iyi olur da Cordelius. Neyse. Yapi yapi yapi. Bir savaş kazandık. Cordelius tekrar geçebiliyor muyum? 9 seviye yapabiliyoruz. 36. Yani yapabiliyorum 36 elmas. Bir de 8 39 altında mı ne? Neyse bu turu da atacağım ve videoyu kapatacağım. Arkadaşlar yani bitireceğim. Çok mutluyum. Cordelius. Arkadaşlar bu arada hilesiz Brawl Stars'ta ilk defa Cordelius oynuyorum tabii. Normal botlarla oynanmayan maçta.
Video dışında bayağı sevindim. Sevinçten yastığı fırlattım. Neyse. Fırlattım. Bonnie var. Ya ulti boşuna gitti. Gel lan pör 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 pör. Pör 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 pör. Gelme pör. Gelme gelme. Gelme dedim sana. Gelme gelme. Pör. Ultiyi atacağım. Atamadım. Uf. Uf. Oh. Oha. Görevler nasıl böyle hızlıca doldu? Bir Brawl Festival. Tabii hepsi de olmaz da. Aga be, olmadı. Neyse şu hazine o şey demiş. Etkinliği. Neyse arkadaşlar, bugünlük videomuzun sonuna geldik. Hadi bay bay.